Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda D N A ve genetik kod konusunu tekrar edeceğiz. Öncelikle D N A nedir bir hatırlayalım. D N A çocuklar hücrede yaşamsal faaliyetlerin solunum, sindirim, boşaltım, enerji üretme gibi yaşamsal faaliyetlerin gerçekleştirilmesini kontrol eden yönetici moleküle ne diyorduk? D N A diyorduk değerli arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız D N A çift zincirli ve gördüğünüz gibi sarmal bir yapıya sahiptir. D N A ismini deoksiribonükleik asit arkadaşlar ifadesi ifadelerinin baş harflerinden almaktadır. D N A'nın ismi. Çocuklar D N A'nın yapı birimi şu renkli gördüğünüz, renkli olarak gördüğünüz neydi? Nükleotitlerdi hatırlarsanız. Evet arkadaşlar. Ee, kedi geni akrostişini hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Evet. Hücrede çekirdek varsa kromozomlar yani D N A arkadaşlar ee, daha doğrusu çekirdeğin içindedir. Ama çekirdek yoksa mesela bakteri gibi ee, çekirdeksiz bir hücrede ise D N A mecbur hücrenin neresinde olur? Sitoplazmasında olur. Çekirdeğin içinde kromozomlar var arkadaşlar. Evet, kromozomlar D N A'nın protein kılıfla sarılmasıyla oluşuyordu. Dolayısıyla kromozom yapı olarak D N A'dan daha gelişmiş bir yapıdır. D N A'nın da belirli görev birimleri vardı. Bunlara ne diyorduk değerli arkadaşlar? D N A'nın görev birimlerine ne diyorduk? Hatırlayalım. Evet. Gen diyorduk değil mi? Evet. Gen diyorduk. Arkadaşlar D N A çeşitli genlerden, genlerin bir araya gelmesiyle oluşur. Dolayısıyla D N A gene göre biraz daha kompleks yani büyük bir yapıdır. Arkadaşlar genler ortalama bin beş yüz nükleotitten oluşur. D N A'nın görev birimi gendi ama yapı birimi neydi? Nükleotitti arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz renkli yapılar şöyle gösterelim. Ee, renkli yapıların her biri birer nedir değerli arkadaşlar? Nükleotittir. Evet. Şöyle yapalım karışmasın. Ee, büyüklük sıralamasında kedi geni K, D, G, N. Bakın baş harflerini alıyorduk. Kromozom, D N A, gen ve nükleotit. Büyükten küçüğe doğru kedi geni sıralaması vardı hatırlar. Arkadaşlar bir nükleotitin yapısında fosfat, şeker ve baz üçlüsü vardı biliyorsunuz. Her nükleotitte gördüğünüz gibi şekerler ve fosfatlar ortak. Ama ve lakin e, organik bazlar farklı. E, dolayısıyla şu tarz ifadeler hep doğrudur. Tüm canlılarda dört çeşit e, nükleotit bulunur. Doğrudur arkadaşlar. Ee, öğretmenim üç çeşit olan yok mudur? Hiç yok arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Bu nükleotitlerin dizilimine biz şifre diyoruz çocuklar. Bu dizilim yani sıralamasına ne diyoruz? Şifre diyoruz. Genetik kod diyoruz. Tüm canlılarda bu genetik kodlar farklı. Sadece mitozla çoğalan canlılarda aynıdır ve tek yumurta ikizlerinde bu durum e, aynıdır arkadaşlar. Şifreler aynıdır. Arkadaşlar e, nükleotitin yapısını görüyorsunuz. Dikkat ettiyseniz D N A'nın iki zinciri organik bazlar e, arasında kurulan bağlarla arkadaşlar e, bağlıdır. Yani tutup da organik bazın karşısına şuradaki fosfat gelmez. Tamam mı arkadaşlar? Sitozinin karşısına guanin gelir. Guanin karşısına sitozin, adenin karşısına timin gelir. Timinin karşısına adenin gelir. Bunları zaten biliyoruz. Evet. Arkadaşlar burada da şeklin temsil ettiği yapılar. Adenin ve guanin böyle çift halkalı yapıdadır. İleride göreceksiniz. Fosfat daire şeklinde gösterilir. Deoksiriboz şekeri beşgen şeklinde gösterilir. Evet arkadaşlar. İlkel yapılı hücrelerde D N A sitoplazmada oluyor. Gelişmiş yapılı hücrelerde çekirdek, mitokondri ve kloroplastta D N A bulunur. Ee, ek bilgidir arkadaşlar. Mitokondri ve kloroplastın da kendine ait D N A'sı bulunur. Hatırlarsanız mitokondri solunum organeliydi. Kloroplast da neydi? Fotosentez organeli. Evet arkadaşlar, D N A'nın yapı birimine ne diyoruz? Nükleotit diyoruz, unutmuyoruz. Nükleotitin yapısında organik baz, şeker ve fosfat bulunur. dört çeşit organik baz, e, deoksiriboz şekeri ve fosfat grubu bulunur arkadaşlar. Nükleotitin yapısını unutmuyoruz. Evet, bunlar da nükleotitlerin çeşitli gösterimleri arkadaşlar. Ha, buradaki sıralama önemlidir. Yani hocam bazla fosfat arasına şeker gelmiş. Bazla şeker arasına fosfat gelemez mi? Gelemez arkadaşlar. Sıralama hep böyledir. Tamam mı? Fosfat, şeker, baz. Fosfat, şeker, baz. Evet, tabloyu da inceleyecek olursak adenin nükleotidinde fosfat, şeker ve adenin bazı vardır. Yani bağlanan baza göre nükleotidimiz isim alıyor. Nükleotitlerimiz ismini bazlardan alır derse doğru diyeceğiz arkadaşlar. Burada da bu bilgiyi bize veriyor bakınız. Evet. Arkadaşlar nükleotitler bir araya gelerek genleri oluşturuyorlar. D N A'nın en küçük görev birimine gen diyoruz. Bakın yapı birimi nükleotit, görev birimi gen. Bakın belirli bölgeler var, anlamlı bölgeler. Bunlara gen diyoruz. Değerli arkadaşlar, tüm canlılarda tek bir D N A bulunur, unutmayınız. Sadece gen sayısı değişebilir. Yani bizim mesela karaciğer hücremizdeki D N A ile Karaciğer hücremizdeki D N A ile e, efendim kemik hücremizdeki D N A aynı D N A. Şifreler aynı ama özellikleri farklı olduğu için tabii genleri farklıdır. Arkadaşlar her genin şifresi birbirinden farklıdır. E, nükleotitlerin sayı ve diziliş bakımından farklı olması genin özelliğini de ne yapıyor? Değiştiriyor. Tabii gen çeşitliliğimiz buna göre belirleniyor. E, mavi, yeşil, ela, kahverengi gibi göz renkleri oluşabiliyor mesela. Arkadaşlar bakın bir D N A üzerinde kan grubu geni var, saç rengi geni var. Ne bileyim çeşit çeşit mesela göz rengi geni var. Anlatabiliyor muyum? Evet. Bir D N A üzerinde birden fazla gen var. Büyükten küçüğe doğru sıralamamızı tekrar hatırlatalım. Kedi geni demiştik hatırlarsanız. Değil mi? Evet arkadaşlar, nükleotitin yapısında nelerin bulunduğunu tekrar gösteriyoruz. Kedi geni akrostişimizi görüyorsunuz. Evet, adeninle timin nükleotidi birleşiyor. Sitozinle guanin nükleotidi birleşiyor. Yalnız birleşirken bu arada e, nokta nokta görüyorsunuz bakın. E, neler vardır arkadaşlar? Ne bağlarıydı bunlar? Zayıf hidrojen bağlarıydı. Adeninle timin arasında ikili bağ, sitozinle guanin arasında üçlü bağ olur. Dolayısıyla arkadaşlar buna zayıf hidrojen bağları diyoruz. Ee, şöyle yazmış olalım. Arkadaşlar iki zincirin birleşmesini sağlayan bağlar hidrojen bağlarıdır. Ama arkadaşlar bir nükleotitin altına bir nükleotit bağlanırken üstteki nükleotitin şekeri, yani şekerle fosfat arasında bağ kurulur. Öyle söyleyelim isterseniz. Bunu da ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Şeker fosfata gidiyor. Şeker fosfata gidiyor. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar eşleşme olduğu için D N A molekülünde timin sayısı adenin sayısına eşittir. Guanin sayısı sitozin sayısına eşittir. O yüzden bu eşitlikleri görürseniz sorularda ne diyeceğiz? Doğru diyeceğiz. Çünkü sayılar eşit. Oranlarsak oranda ne çıkar? bir çıkar. Evet. Buradaki D N A molekülünde iki adenin, iki timin, bir sitozin, bir guanin var biliyorsunuz. Evet, D N A molekülünde toplam nükleotit sayısı arkadaşlar toplam şeker sayısına, o da toplam fosfat sayısına eşittir. Bu daima geçerlidir. <clears throat> Dolayısıyla arkadaşlar bu eşitliği ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Önemlidir. Zaten çoğunuz da unutmamıştır inşallah diye düşünüyorum. Evet.
Evet, buradaki molekülde bakın altı fosfat var, altı şeker var, altı tane de baz var gördüğünüz gibi. Sayıları birbirine ne çıkıyor? Eşit çıkıyor. Arkadaşlar adeninle timin arasında evet görülen hidrojen bağını görüyorsunuz. İkili bağ kuruluyor. Guanin ile sitozin arasında üçlü bağ kuruluyor. Evet arkadaşlar, yorum sorularımızda canlıların hepsinde D N A ve dört çeşit organik baz bulunmasına rağmen arkadaşlar canlılar arasında farklı özellikler görülmesinin nedeni D N A'daki nükleotitlerinin sayılarının ve dizilişlerinin, yani biz buna genetik kod diyoruz, farklı olmasından kaynaklanıyor. Bakın farklı canlılarda arkadaşlar bu tarz durumlar var. E, tüm vücut hücrelerindeki D N A'ların nükleotit dizilimleri aynıdır. Fakat bir canlının tüm hücrelerindeki D N A miktarı aynı değildir. Örneğin insanlardaki vücut hücrelerinde üreme hücrelerinin iki katı kadar D N A